Arkadaşlar, anneler günü için şöyle bir kalp yapacağız. İsterseniz şöyle süsleyebilirsiniz. İsterseniz içine şöyle şurasına not koyabilirsiniz. O zaman şimdi yapmaya geçiyoruz. Arkadaşlar, şimdi kağıdımızın şöyle kare olması lazım. Kağıdımızın bu ucunu şuraya getiriyoruz. Şöyle. Sonra açıyoruz. Kağıdımızın bu kısmını böyle yapıyoruz. Aynı şekilde. Ama sadece diğer taraf olacak. Sonra açıyoruz. Bu tarafını şu çizgiye kadar, yani noktaya kadar getiriyoruz. Sonra şöyle bir elmas olacak. Şimdi birazcık arkadaşlarımızı da bekleyelim. Onlar da yapsın. Herhalde yaptılar arkadaşlarımız.
Evet, yaptık abla.
Sonra buradaki ucunu şöyle alıp ta şuraya kadar getiriyoruz. Kağıdın sonuna kadar getiriyoruz. Şöyle. Sonra burayı şöyle alıp şu kısmı şuraya getiriyoruz. Şöyle. Kalbimiz bu arada birazcık kalbe benzemeye başladı. Sonra bu ucunu da şuraya getiriyoruz. Şöyle. Hemen yapayım. Şöyle getiriyoruz. Böyle bir şekil alacak. Sonra arkasında burayı şu kağıdın sonuna kadar yapıyoruz. Şöyle. Hemen yapalım. Sonra şu kısımları, bakın bu kısımlarını şuradan azıcık alıp şöyle katlıyoruz. Bu kısmı da aynen öyle. Ve kalbimiz hazır. İsterseniz buralarına bunun gibi sticker ekleyebilirsiniz. İsterseniz de şöyle içine not koyabilirsiniz. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.